Lan silahsız da başlayınca hiç hoşuma gitmiyor. Tam biraz talihsiz başladı kardeşim. Kask yelek yok, ben de talihsizim şu an. Hadi bakalım. Güzeldi. Bak. Big Sniper mı? Ben de Big Doggy. Memnun oldum. Hangimiz daha bigizdir acaba? Abi direkt şurada ana mekana doğru gidiyorum. Şans dileğim bana ne olur arkadaşlar. Artık bir win almam gerekiyor. E gerçi üzülüyorum. Üzülmesem sıkıntı yok. Üzülüyorum hocam. İyi şeyler izlettirmek istiyorum sizlere. İzlettiremeyince gerçekten üzülüyorum. Bak burada bir yerde adam. Ses vermiyor şu an. Sağımda. Kanka orada ne işin var senin Allah aşkına ya. Yandı. Evet, gelen var. Geliyor. Gelmiyor. Hayır. Hadi. İyiydi iyiydi. Evet galiba sonunda temizledik burayı. Burada giderken vurulmamız yok mu lan? Canavar kamyonet hareket etti. Geliyor. Gel. Çok güzel. Bir an korktum ben vuramayacağım diye. Linçlenirdim herhalde.
Ay! Ay ay ay. Ay kinay. Bu kile bir yorum alırım vallahi. Ay kinay. Öldü. Sakin ol. Ağzıma sıçtın. İnşallah takım arkadaşın yoktur kardeşim. Eyvah var. Eyvah. Geliyor takım arkadaşı. Sağımdan da mı yedim ya? Öyle bir şey yok. Gelip kendin kurtaracaksın arkadaşını. İnşallah dördüncünüz yoktur. Geleceksin, kendini kurtaracaksın. Hocam şu sağımı sisleyeceğim bu arada ya. O adam değil mi lan? O da düştü. Araba geldi bu arada ya. Hepsi öldü. Lan burası öldü, solum geldi. Buradan yer değiştiriyorum. Okey bot. Oh. Gidip adamları lootlayacağım da hiçbir şeyim kalmadı ya. Mümkünse bir K N T'ye geçmek istiyorum artık. O ne lan? Bir dakika, şu aracı alacağım ya. En azından şey yemiyor abi. Mermi yemiyor.
O bot herhalde ya soldaki. Kardeşim benim mükemmel bir keskin nişancı olduğumu unutmuş. Yollara çıkmış. Drop'a gitmeyeceğim bile. Çünkü alan bende şeyi avantajı kaybedemem. Drop'a gidince bir anda basabilirler. Bir saniyede. Bug'da. Dağ bug'ı. Yok abi dağ bug'ı ya. Dağ bug'ı. Dağ çarpıyor. Ulan bu burada hadi anladık da diğer adam nerede? Abi bunun bir arkadaşı var ama nerede bilmiyorum. Bu arkadaş bir hamle yapmak zorunda. Ben şunu alması gerektiğini düşünüyorum ama. Ah, amfibik şeyi alması gerekiyor bence. Çok gerginim. Çok kalbim bam bam kötü çarpıyor. Hiç iyi olmadı işte bu. Evet, bir versus bir. Ben gene alandayım. Ama bu sefer o da alanda işte. Güzel rotasyon atmış bu arada. Çok güzel rotasyon atmış. Lan nereye gitti? Kesin şunun arkasında. Lan! Bu sefer kaçamazsın, bu benim. Lan! iki bin dört yüz seksen yedi hasar. Gerçekten iki buçuk saat sonunda çıktı bu win. Umarım beğenmişsinizdir.